Hayırlı günler. Evet, şunu şöyle göstereyim de size. Geçmiş bayramımız mübarek olsun. Şurası Divan Oteli. Şunun da şurası. Yaklaşık işte binalarla beraber 5000 metrekare civarı bir yer. Buraya ben bir iki video paylaştım da öğrendim ki burası Büyükşehir'e aitmiş. Büyükşehir de hiç ilgilenmiyor. Ama şu da var yani tahminen ilgilenmemesinde şöyle de bir şey var. Normal şartlarda bunu Divan Otel istiyordu burayı. Divan Oteli'ne tahminen AK Parti'nin mecliste çoğunluğu olduğu için bir türlü halledemiyor. Artık bilmiyorum buraya ne yapar ama atıla çıkmış. Tinerci barıcı yerine dönmüş. Yazık günah. Öyle bir yer. Yaklaşık 5000 metrekare bir yer. Ağaçlandırılmış. Buraya otopark her şey olur. Artık park olur. Spor tesisleri olabilir. Okul olabilir. Ya şu mesela şu binanın olduğu yeri ya binayı güçlendirip değişik bir şey yapılır ya da yıkılıp da bir güzel bir şey olabilir. Dün Saraçhane'ye gittik reisin 15 Temmuz anmasına. Şeyden Eminönü, Üsküdar buralardaki bütün belediyenin vapurları kalkmış. Özel küçük vapurlarla takılıyorlar. Hayret ettim ben. Ton ton. Hayret ettim ya, baktım vapurlar yok. Adam bunu özel birine vermiş ama o koltuklar moltuklar harabe içinde. Bunu AK Parti bunlarla alakalı da bir çalışma yapması lazım. Ya eski vapurlar nerede kardeşim? Bu vapurları sattılar mı, attılar mı, çıkardılar? Hayret ediyorum yani. Şurası da çok kötü olmuş yani. Balıcı tinerci yeri olmuş. En azından belediyenin buraya bir ayar vermesi lazım artık. Ya da bir proje çizsinler. Püsküllü tonton. Yani dedim burası zaten Divan Oteli de Koç'un sponsoru. İmamoğlu'nun yuları bunların elinde, Koç'un elinde. Zaten tahminen İstanbul'daki paraların %80'i Koç'un taşeronlarına, bir de şeye de bakıyorum ben hep genelde de böyle PKK'lı, MKK'lı işte HDP'ye oy aldığı için diyet ödüyor. Ya bunun 2 senesi kaldı ama İmamoğlu öyle bir rezillik yapıyor ki çoğu yerlerde millet isyan etsin diye abuk sapık işler yapıyor kardeşim. Yani bunu insanlar oy verirken bunu belki iyi olsun diye oy veriyor ama rezillikten başka bir şey değil. Yani şurayı normal şartlarda Sayın Salih Kenan Şahin eski belediye başkanı, Pendik Belediye Başkanı burayı okulla alakalı projeler anlatıyordu. İşte bu İmamoğlu gelince ortada kaldı burası. Ama vatandaş da buradan Pendik Belediyesi'ni suçluyor. Yani Pendik Belediyesi en azından buraya bir tane bir pankart assın kardeşim, burası Büyükşehir'e aittir diye. Çünkü samimi söylüyorum rezil bir hal aldı burası. Yani ben şu halde erkek olarak ben bile dolaşırken zorlanıyorum. Her taraf İçkici, tinerci, balici kaynıyor. Yani şu karşıdaki binanın içine girmeye korkarsınız. Buna AK Parti İstanbul'da çoğunluk elinde mecliste, en azından biraz da vatandaşı propagandayı sağlam yapmaları lazım. Yoksa İmamoğlu gerçekten zaten hizmet yapmıyor, algı yapıyor. Bir de aşağıda insanların işlerini zorlaştırarak insanları bunaltıyor, isyan etmelerine sebep olmaya çalışıyor. Yani ortalığı karıştırmaya çalışıyor. Dün vapurda da şahit olduk. Vapura binmeden önce öyle baktım bir tanesi oradan yalandan bağırıyor. Ya kardeşim burada sıkıştık şöyle de böyle. Tahminen kendi adamları provokatörlük yapıyorlar. Bir de çalgıcı. Ya bakıyorum kardeşim vapurun içinde 5-10 yerde çalgıcı var. Ya kardeşim orada çalışır uyuyan var. Yani bu bir sistemi yok, bir şeysi yok. Şeye dönmüş. Kandil merkezine dönmüş. O Eminönü'nün her tarafı çalgıcı dolmuş kardeşim. Adamlar dersin ki PKK kampına çevirmişler oraları. Yani buralarla alakalı da artık polislerin de devreye girmesi lazım. Yani sadece Büyükşehir'e bırakmamaları lazım oraları. Buradan da geçmiş bayramımız mübarek olsun dedim. Şöyle bir bağlanayım. Özellikle öğrendim yani. Büyükşehir Belediyesi'ne aitmiş burası. Gerçekten çok rezil bir halde. Ya inşallah İmamoğlu buradaki ağaçları maçları kesip de burayı Divan Oteli'ne vermez. Çünkü Divan Oteli çok istiyormuş burayı. Bak şurayı, şu yan taraf Divan Oteli. Zaten onların yılları onların elinde, Koç'un elinde. Bir de insanlar bu Koç'un da içeride stok yapanların da İngilizlerin dışarıdakilerin taşeron olduğunu bilmesi lazım. Bak 15 Temmuz'da biz gittik mi Saraçhane'ye? Vali orada, belediye başkanı orada, belediye başkanı yok. Cumhurbaşkanı orada, Bahçeli orada ama belediye başkanı gelmiyor. Şimdi buna oy veren muhafazakarlar ya da samimi CHP'ler sorması lazım. Bu kadar adam geliyor, sen niye gelmiyorsun? O zaman kardeşim ne yapmaya çalıştığını söylesinler millete. Yani Sayın İmamoğlu sen neyin peşindesin? LGBT'yi savunuyor, PKK'yı savunuyor. Ya ne olacak yani? İbne mi olacağız bu işin sonunda? Yani akıl işi değil ya. Buna oy veren insanlar, ben bir tane vatandaşa söyledim ya işte katıda hanımı da yengem de başörtülü. İşte bir muhabbet oldu. İşte dedi Hayrettin abi dedi AK Partili dedi. İşte bayan da bana dedi ki 800 bin 1 milyon oyuna gömdük AK Parti. Ya dedim bayan bak siz dedim buraya giriyorsunuz başörtüsünden dedim. Buraya daha düne kadar Recep Tayyip Erdoğan hanımını sokamadı başörtülü. Siz dedim bak bunun kıymeti bilmeniz lazım. Eskiyi araştırmıyorsunuz. İkincisi şunu da bil dedim. Yarın bir gün İmamoğlu gibi insanlar saraya çıkarsa başörtüsünde kapıya çıkamazsınız. Yani biz burada insanların inancına fikrine bakmıyoruz ama CHP Abdülhamit Han Hastanesi oldu GATA'nın yeni ismi. Sosyal Demokratlar orada sopayla kapıda bekliyorlar tabela indirmek için. Yani burada bizim insanımız uyanık olması lazım. Oy verirken hizmet yapana versinler. Vatanseverlere oy versinler. İmamoğlu Yunanoğlu. Ya bir 15 Temmuz mitingine gelmeyen adam ben kusura bakmasın da ben art niyet ararım yani. Derim ki dış mikrarların Türkiye'deki Lawrence'leri. Buradan Türkiye'nin güzel insanları.